Televizyon mu yoksa projeksiyon cihazı mı? Televizyon projeksiyona göre çok daha ucuza çok daha yüksek çözünürlük sunabiliyor. Büyük hoparlörler kullandığı için projeksiyona nazaran çok net ve yüksek ses verebiliyor. Televizyon daha ucuza daha yüksek parlaklık ve renk doğruluğu sunabiliyor. Televizyonda perde ya da düz pürüzsüz beyaz duvar derdi de yok. Televizyonda mute tuşuna bastıktan sonra sükuneti sağlayabilirken projeksiyonun içindeki gürültülü fan ne yazık ki buna engel oluyor. Peki projeksiyonun artıları yok mu? Projeksiyona geçmeden beğenip takip etmeyi unutmayın. Projeksiyonun boyutu küçük ve taşınabilirken televizyon ya bir üniteye ya da bir duvara bağlı kalmak zorunda. Projeksiyon şarj edilebildiği için prize ihtiyacı kalmıyor. Ama televizyon ne yazık ki her zaman bir prize muhtaç. Projeksiyon keyfe göre tavanda, zeminde ya da başka bir yüzeyde kullanılabilirken televizyon kendi köşesinde sabit kalmak zorunda. Projeksiyonda inç ayarı yapılabilirken televizyonu kaç inç aldıysanız onu kullanmak zorundasınız. Projeksiyonun güç tüketimi daha azken televizyonun fatura etkisi çok daha fazla oluyor. Peki sizce